Efendim herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine iki tane kısa ve güzel tarifle karşınızdayım. İkisini de kara lahanadan yapacağız. Yani bir diğer ismiyle mor lahana. Önce turşusunu yapacağız. Ardından mezesini hazırlayacağız. Buyurun hemen başlayalım. Evet, bu şekilde lahanaları dörde böleceğim. Şu kısımları alıyorum. Evet, hepsini de dörde böldüm. İnce ince doğruyoruz. Evet, turşu yapacağımız lahanaları doğradım. Buraya yoğurma kabımı alacağım. Bunları buraya aldım. Şimdi meze yapacağımız mor lahanaları doğrayabiliriz. Evet, bunları da meze yapacağız. Biraz daha küçülttüm. Çok büyük olmasın. Yine ince ince doğrayacağız. Bunların hepsi bu şekilde hem ince hem de biraz daha küçük doğrayıp geliyoruz. Evet, meze yapacağımız lahanayı doğradık. Bunları da bir köşeye alıyorum. Önce turşumuzu yapacağız. Tabii bu işlemi yaparken eldiven de takabilirsiniz. Çünkü eliniz biraz mor mor olacak. Bunu buraya aldım. Evet. Şimdi sıra geldi turşumuzu hazırlamaya. Bol tuzla ovacağız iyice. Güzelce yoğuracağız. Ben bunların hepsinin ölçüsünü açıklama kısmına yazacağım. 4 tatlı kaşığı tuz attım. Bu şekilde güzelce ovacağız. Hafiften yoğurmuş gibi yapacağız. Evet, yaklaşık 1-2 dakika bu şekilde elimizde ovarsak, hafif hafif yoğurursak yeterli olacak. Zaten tuz ve limon bunu güzel bir şekilde yumuşatacak. Evet, yaklaşık 2 dakika elimizde bu şekilde hafiften yoğurduk. Bunu buraya alacağım. Şimdi buna ne yapacağız? Hemen limon suyu sıkacağız. Tabii siz limon kullanmak istemiyorsanız limon tuzu da kullanabilirsiniz.
Evet, 4 tane limonu sıktım. Bunun suyunu kullanacağız. Şöyle 2 bardak kadar da su kullanacağız. Limon suyuna 2 bardak su ekliyorum. Bunu direkt buraya boşaltacağız. 10 dakika içinde çok güzel bir renk alacak. Zaten lezzetine hiçbir şey diyemem. Çok pratik bir turşu. Biz sürekli bu şekilde yaparız. Lahana turşumuz bitti. Suyun rengini görüyorsunuz. Çok güzel bir renk aldı. Bunu bir köşeye koyacağım. Burada bekleyecek. Biz mezemizi hazırlarken bu da yavaş yavaş güzel bir turşu olsun. Kavanozlara koyarsanız daha uzun ömürlü olur. Ama 15-20 gün ideal süredir dolapta bekletirsek. Bunu buraya alıyorum. Burada beklesin. Evet, şimdi sıra mezemizde. Mor lahana mezesi hazırlayacağız. Bir tatlı kaşığı tuz verdim. Bunu da hafiften yoğuracağız. Mor lahanamızı güzelce yoğurduk. Bunu da hemen borcama alıyorum. Burada hazırlayacağız. Evet. Şimdi mezemizin yoğurdunu güzelce çırpacağız. Mayonez ve sarımsakla mayonezi koyuyoruz. 2 diş sarımsağım vardı. Bunu da ekliyorum. Güzelce dövdüm. Bunları burada çırpacağız. Lahana yoğururken içine bir tatlı kaşığı tuz atmıştım. O tuz yeterli gelecek. Lahana ekleyebiliriz. Yoğurt, sarımsak, tuz, mayonez ve lahana, bunları güzelce birbirine yedireceğiz. Evet, şu an mezemiz hazır. Bunları tabaklayacağız. Tabaklamadan önce mezemizin üzerine susam kavuracağız. Efendim, 2 yemek kaşığı susamı tavaya aldım. Ocağımın altını yaktım. Susamı burada güzelce kavuracağız. En son mezenin üstüne dökeceğiz. Evet, susamlar kavruldu. Bu şekilde yeterli. Çok az soğutacağım. Ardından mezemizin üstüne ekleyeceğiz. Mezelerimizi tabaklayabiliriz. Rengi tam istediğimiz gibi oldu. Kıvamı da tam istediğim gibi oldu.
Üzerlerine çok az dereotu doğruyorum. Şöyle hafiften serpiştireceğim. Çok yakışıyor. Muhakkak siz de yaparsanız deneyin. Sıra geldi mısıra. Hafiften de mısır gezdireceğiz. En son dokunuş susam. Kavrulmuş susamla çok lezzetli oluyor. Bir parça da lahana turşumuzdan alalım. Gördüğünüz gibi hemen hemen rengi değişti. 10 dakikada bu şekilde oldu. Bir gün bekleyince daha da güzel bir renk alacak. Evet, lahana turşumuz da hazır. Efendim, mezemiz hazır. Lahana turşumuz da hazır. Ben bunu bu şekilde saklayacağım dolapta. Artık 15, 20, 25 gün kaç günde tüketebilirsek ağzını kapatacağım. Salatamızın yanında güzel bir şekilde tüketeceğiz. Mezeyi gördüğünüz gibi çok lezzetli hem de çok besleyici. Kilo vermede birebir faydalı. Müsaadenizle bir parça tadına bakalım. Evet. Gayet lezzetli olmuş. Her zamanki gibi ellerime sağlık. Efendim, bu tarifimizin sonuna geldik. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın. Aşağıda Instagram adresim olacak. Beni oradan da takip edebilirsiniz.